Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kadu leyestefizzuneke minel ard liyuhricuke minha ve izen la yelbetune hilafeke illa kalila. Sure İsra ayet 76. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e 13 yıl son dönemler, artık Mekke'nin son dönemleriyle ilgili olaylar gündeme gelmeye başladı. Bu surede onları değerlendiriyoruz. Onların değerlendirmesini buluyoruz. Ve teklifler getirdiler. Anlaşalım dediler. Beraber güzellikle yaşayalım dediler. Sen bizim tanrılarımıza, dinimize biraz iyi bak dediler. Onların da hak olduğunu söyleyiver dediler. Baktılar ki olmadı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Müslümanca tavrını devam ettiriyor. Yalnızca Allah'a davet ediyor. Bu sefer Muhammed Aleyhisselam'ı şehirden, ülkeden çıkarma hesabı içine girdiler. Ben kâdu leyestefizzûneke minel ard liyuhricuke minha. Ve bunlar seni ülkenden, şehrinden çıkarmak için dünyayı yani sana sıkıştırıyorlardı. Dünyayı sana dar ediyorlardı. İstiyorlardı ki sen Mekke'yi terk et. Onlar Mekke'de keyiflerine devam etsinler. Kimse onları rahatsız etmesin. Allahu Teala da diyor ki yani eğer onlar seni çıkartsalardı, sen Mekke'yi terk etmek zorunda kalsaydın ve izen la yelbetune hilafeke illa kalila. Senin ardından onlar fazla kalamazlardı. Az bir zaman sonra onlar da cezalarını bulurdu. Sure İsra ayet 77. Sünnete men kad erselna kableke min rusulina. Senden önceki göndermiş olduğumuz elçilerde de uyguladığımız yasa buydu. Ve la tecidi li sünnetina tahvila. Bizim yasalarımızda, sünnetimizde bir değişiklik olmaz. İşte kavminden ayrıldı Nuh Aleyhisselam. Gemiye bindi, diğerleri gitti. Hud Aleyhisselam ve Müslümanlar Ad kavmini terk etti, diğerleri gitti. Salih Aleyhisselam ve Müslümanlar ülkeyi terk ettiler, diğerleri gitti. Lut Aleyhisselam ve kızları şehri terk ettiler, diğerleri gitti.
Şuayb Aleyhisselam terk etti ve Medyen ve Eykeller gitti. Musa Aleyhisselam ve Müslümanlar hicret ettiler çöle ve Mısır'ı terk ettiler ve Firavun da arkalarından fazla yaşamadı ve bitti. Eğer Muhammed Aleyhisselam'ı da eğer çıkarsalardı, ya Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın emriyle gitseydi, Mekkelilerin de kaderi böyle olacaktı. Yani onlar da yok olup gideceklerdi. O da başarıya ulaşmadı ve nihayet biliyorsunuz Miraç olayından sonra 1,5 sene falan zannedersem daha yaşadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de, sonra Medine'ye hicret etti. Ve yine onun hazırlıkları var, bu surede göreceğiz. Ve Sure İsra ayet 78. Miraç da biliyorsunuz 5 vakit namaz farz kılınmıştı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Ve işte bu surede de miracı gündeme alan, bu surede de 5 vakit namazın şöyle bir ifadesi var. Ekimis salate li duluki şemsi ila gasakil leyl ve Kur'anel fecr. Güneşin batıya meyletmesiyle birlikte ve gecenin evet gündüze yakın vakitlerinde ve de sabah namazını kıl. Güneşin batıya meyletmesiyle kılacağı namaz Müslümanın öğlen ve ikindi namazları. Gecenin sabaha yakın, aydınlığa yakın anında kılacağı namaz, akşam ve yatsı namazları ve Kur'an-el Fecr, Kur'an okunuşu ise fecrin okunuşu, fecirde Kur'an okunuşu ise sabah namazı oldu 5 vakit namaz. İşte Rabbim bu 5 vakit namazı Muhammed Aleyhisselam'a ve Müslümanlara emreder. İnne Kur'anel Fecri, sabah okuyuşu, yani sabahın namazı, orada Kur'an daha fazla gündeme gelir. Kâne meşhuda, meleklerin de şahitlendirdiği bir namazdır. Bu namazda da ayrıca özellikle devam edin diyor Rabbimiz Teala. Sabah namazı, öğlen ikindin, akşam ve yatsı namazları 5 vakit namaz. Ayrıca bu 5 vakit namazın dışında Sure İsra ayet 79 ve minelleyli feteheccet bih nafileten lek, sana nafile olmak, sana ayrıca görev olmak üzere geceleyin teheccüd namazını da kıl. Tabii ki müminlerden kılmak isteyenler de kılacak.
Ve Müzzemmil suresinde indirilen ayetler de zaten gecenin son üçte birinde, yarısında ve son üçte ikisinde mutlaka Müslümanların Peygamberimizin gece kalkıp Kur'an okuması emredilmişti. Yani namaz kılması. Burada tekrar edildi ve Müslümanlara serbest ama Efendimiz'e zorunlu olarak bir yasa getirilmiş oldu. Teheccüd namazı şu: bir Müslüman yatsı namazından sonra uyuyacak ya da Muhammed Aleyhisselam Medine'de uyguladığı bir yöntemi de burada hatırlamış olalım. Yatsı namazından sonra uyuyor. Gecenin yarısı geçtikten sonra yahut üçte biri geçtikten sonra yahut üçte ikisi geçtikten sonra son üçte birinde kalkıyor. Güzellikle ağzını misvaklıyor. Gökyüzünü seyrediyor, yıldızları, hava açıksa, ay varsa ayı, bulutları vesaire. Ve Ali İmran suresinden sonra ise Ali İmran suresinin son 10 ayetini okuyor, gündeme getiriyor. Sonra güzelce bir abdest alıyor. Sabah namazı vakti girinceye kadar namaz kılıyor. Ve namazında uzun uzun okuyor, sureleri uzun, rükûsu uzun, secdesi uzun. Ve bu sabah namazı vaktine kadar devam ediyor. İşte bu zaman içinde 2, 2, 2, 2, 8 rekat namaz kılıyor. Sonra 2 ve 1, 3 rekat daha namaz kılıyor ki son 3 rekat salatı fitir, fitir namazıdır, tek namaz. 8'i teheccüd ve bitiriyor bunu. Sabah namazı vakti giriyor. Sonra 2 rekatta sünnet sabah namazı vakti girdikten sonra namaz kılıyor. Müezzin Bilal Efendimizin davetiyle farz namaza geçiyor. Farz namazını kılıyor. Farz namazı kıldıktan sonra arkadaşlarıyla beraber, namazı kılan Müslümanlarla beraber mescittedir. Onları dinliyor. Söyleyeceği şeyler varsa söylüyor. Gün şöyle epey yükselinceye kadar, yani namaz kılınmayacak vakit geçinceye kadar gün doğmuş ve kerahat vakti deniliyor. O vakit namaz kılınmaz. Geçiyor. Sonra o vakit girdikten sonra namazını da kılıyor ve hayatına devam ediyor. İşte teheccüd bu vakit içinde Efendimiz'e böyle bir sorumluluk. Ve sadece Efendimiz'e değil, bütün Müslümanlara bu bir güzelliktir. Çünkü asa en yeb'ateke rabbuke mekamen mahmuda, Efendimizin ve Müslümanların bizim övülmüş bir makama, Muhammed Aleyhisselam'a verilen makama ve Efendimizin o makama ve bizim de o makamın çevresine ulaşabilmemiz ancak 5 vakit namazla birlikte geceleyin de bu namazı kılmamıza bağlıyor Allahu Teala. Allah bizi affetsin.
Sure İsra ayet 80 ve kul de ki Rabbi edhilni müdhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın vec'alni min ledünke sultanen nasira. Dini bozmayı teklif ettiler. Kendi dinlerine onay istediler. Kendi dinlerine hoşça bakılmasını istediler. Elhamdülillah Muhammed Aleyhisselam ve Müslümanlar kabul etmedi. Ülkemizi terk et git dediler. Kovarız dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kovamadılar ve o da gitmedi. Ve değişik hesaplar içine girmeden önce ki son hesapları öldürmek, hapsetmek ve sürgün ve Rabbimin emriyle Muhammed Aleyhisselam şu duayı yapmaya başladı Mekke'de. De ki ve kul Rabbi ey Rabbim edhilni müdhale sıdkın, beni doğru bir makama, doğru bir yere girdir, yani Medine'ye. Ve ahricni muhrace sıdkın, ya Rabbi buradan da güzellikle çıkayım. Senin emrinle hakça çıkayım. Vec'alni min ledünke sultanen nasira, ya Rabbi katından bana bir güç ve kuvvet ver. Ve Mekke'de güç ve kuvveti yok. Bireysel Müslümanlar var. Kabilelerin ne kadar yardım olursa ya da Mekke'de güçlü olan insanların ne kadar himayesi olursa. Hatice anamız ve Ebu Talip de vefat etti. Büyük iki himaye kayboldu. Ve bir güç ister, bir kuvvet ister. Yani bir devlet ister. Toplum olarak kalabilecekleri ve kafirlerin etkisinin olmadığı bir yurt ister ve Medine ister ve Rabbim Medine'yi de verir. Sure Araf ayet 81 ve kul de ki ey Resulüm, bir gün bunu da diyeceksin. Şimdi de Mekkeli şimdiden bilsin. Câel hakku ve zehekal batıl innel batile kâne zehuka. Hak geldi, batıl yok oldu. Batıl yok olmaya mahkumdur. Nasıl olsa yok olup gidecek. Bunu söyle. Bunu Mekke'de söyledi ilk önce bu sure indiği zaman. Belki Mekkeliler yine alaya devam ettiler. Müslümanlar bu nasıl olacak dediler. Hemen bir yıl sonra hicretse, 8 yıl sonra fetihse, 9 yıl sonra Efendimiz Mekke'yi fethetti. Ve bir devenin üzerinde Kabe'de ve orada ne kadar putlar varsa hepsini parçaladı, yere indirdi ve bu ayeti okudu. Ve kul câel hakku ve zehekal batıl innel batile kâne zehuka. İşte hak geldi, batıl yok oldu ve batıl yok olmaya mahkumdur. Kabe'de, Mekke'de ve Arabistan kıtasında tek put kalmadı ve hepsi insanların Allah'a teslim oldu. Ve 50 yıl sonra Çin Seddi'nden Atlas Okyanusu'na, Avrupa, Sibirya ortalarından Afrika ortalarına kadar dünya Müslümanlara boyun eğdi ve Allah'ın dini dünyada insanlara özgürce bir hayat yaşatmaya başladı.
Sure İsra ayet 82. Bunu ne sağladı? Şüphesiz Allah ne ile sağlattı? Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifa. Biz bu Kur'an'ı indirdik. O şifadır. Bütün dertlere, bütün sıkıntılara, bütün hastalıklara, bütün belalara, bütün musibetlere bu Kur'an şifadır. Ve rahmeten lil müminin, ve müminlere rahmettir. Müminlere rahmet. Ve işte bu Kur'an bütün insanlara, bütün müminlere Rabbimin lütfuyla büyük bir şifa ve büyük bir rahmet oldu. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Ama bu rahmete, bu şifaya rağmen direten zalimlerin ise ancak husranını, zararını artırdı, kaybını artırdı. Sure İsra ayet 83. Ve izâ en'amnâ alel insan. Biz insana nimetler verdik. Arada yüz çevirdi. Ve ne'a bicanibi, yan çizdi. Allah iyiliğini versin. Bu insan zavallı. Muhammed Aleyhisselam gibi bir nimet, Kur'an gibi bir nimet, bütün dünyaya özgürlük, adalet, iyilik getirecek olan bir nimet Mekkeliler tarafından kabul edilmiyor. Gerçi 8 yıl sonra kabul edecekler de gidecekler, gidenler hariç. Dünya böyle birdenbire insanlar kabul etmiyor işte. Ve izâ en'amnâ alel insan, insana nimet verdik. Arada yüz çevirdi. Ve ne'a bicanibi, yan çizdi. Ve izâ messehu şerru, kendisine şer dokundu mu da kâne yeusa, ümitsiz oldu.